Bir kere evleneceğin insana yanlış bu ya. Bu kadar basit indirgemeyin bazı şeyleri.
Ve kendimi eşime saklamak isterim her zaman. Ve eşimin de öyle olmasını isterim.
Evlendiğim adamı değerli hissettirmek için ben bakireliğimi ona sunmak isterim. Ama yanlıştır işte, bakire olmayanlar bilmem nedir, öyle bir şey de söyleyemem.
Konu bence cinsellik değil. Konu bence orospuluk olmamalı. Yani bir insan sevdiğiyle bir şeyler yaşayabilir sonuçta yani.
Geleceği seninle kuruyorsa ve hani sana bağlıysa zaten bunun fazla bir önemi kalmamıştır bence.
Doğru kişi ise bence doğru.
Öyle bir adam çıkar ki, öyle bir kadın çıkar ki bir saate bakar iş. Sonra ben yaparım ya, evlenmeyi takmıyorum dersin, bir yaparsın pişmanlıktan ölürsün yani.
Alacak olan insan bekaretin için alıyorsa gitsin soğandaki zarla oynasın.
Bu bayan şu şekilde sevişir, şu bayan bu şekilde sevişir. Herkesin bedeni kendine.
Ne demiş Cemal Süreyya? Sevişti bir bakire bakire, oğlana milli dediler kıza fahişe.
Bakirelik tabii önemlidir. Yani evlenene kadar diğer deliklerini kullanmak açısından kadınların edindiği tecrübeye katkısı.
Sen yıllarca seviş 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 karın bakire ya. Siktir. Sen ne sanıyorsun kendini?
Erkekler için taşımıyoruz namusumuzu.
Hani hem bakire olsun istiyorsunuz hem de pozisyon bilsin istiyorsunuz.
Ben doğru diyeceğim. Ay orospuya bak diyecekler. Yanlış diyeceğim. Herkes bana bakacaklar. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz.
Düşünsene, hayatın boyunca sadece bir insanla sevişeceksin. Ya çok kötüyse ne yapacaksın?
Boşanacak mısın?
Ten uyumu diye de bir şey var. Evlenmeden önce bilsen gerekiyor. O olduğu için sevsin. O zaman bunların bir önemi yok.
Zaten devlet onayı altında dilediğimiz kadar sevişmeye ise evlilik diyorum. O yüzden sevişin, iyi tartın, ondan sonra evlenin.
Eşinin belini kırdığı çünkü damacananın içinde kaldığı eşekle sevişti haberlerini duyuyorsak burada bir yanlış var demektir.
Sonuçta göbek deliğini zorlayan insanlar var.
O ne ya, yok bir kişi olsa neyse de 15 kişi falan <laughs> demişler. Hayır, konu saymaksa erkeklere de sayaç takalım o zaman.
Bekaret sizin için önemli. Evlenmeden bilmem ne bıdı bıdı. Bir ara fuck buddy falan mevzuları vardı. Hepsini konuştuysak artık sevişelim bence, yeter.